Tuğçe bugün kalkarken hiç huysuzluk yapmadı. Hatta böyle kahvaltısını bir an önce yapıp okula gitmek için can atıyordu resmen.
Ne güzel.
Yani bir an önce okula gidip hemen evine dönmek istiyormuş.
Bak sen Tuğçe'ye.
Okuldan geldikten sonra birlikte saç tokası yapacağız diye çok heyecanlandı da o yüzden yani.
Torunumu böyle gördükçe çok mutlu oluyorum. Çok.
Görüşmeye geldiğim gün Selim Bey Tuğçe'nin çok zor bir çocuk olduğunu söylemişti bana ama... Yani sonuçta Tuğçe'nin de yaşadıkları kolay şeyler değil. Yani aslında böyle tepkiler vermesi gayet normal geliyor bana.
Zor bir süreçten geçiyor tabii o da.
Yazık ya. Kıyamam yavruma. Tabii annesi de yanında değil. Zor yani. Yani tabii ne siz ne de Kenan Bey. Annesinin yokluğunu hiç hissettirmiyorsunuz Tuğçe'ye.
Oğlum çok iyi bir babadır. Kızını el üstünde tutar. Bir dediğini eksik etmez.
Zaten yani Kenan Bey Tuğçe'nin yanındayken Tuğçe'nin gözü böyle hiç kimseyi görmüyor. Yani boşanma süreci her çocuk için zaten zor bir dönemdir. Ama Tuğçe bunun üstesinden gelebilecek bir kız. Dün gelen hanım Kenan Bey'in eski eşi sanırım.
Hı hı.
Hala görüşüyor olmanız ne hoş.
Melek iyi yürekli, temiz kızdır. Dar günlerimizde gelir, hal hatırımızı sorar. Sağ olsun.
Peki yani tekrar evlenmeyi düşünüyorlar mı? Olabilir mi böyle bir şey?
Kenan'la Melek mi diyorsun?
Yani sonuçta Kenan Bey eşinden ayrı. Herhangi bir engeli yok.
Bu onların bileceği iş. Lakin Melek'le bu evde yıllarımız geçti. Huyunu, suyunu iyi bilir. Oturup kalkmasını, nerede ne konuşacağını iyi bilir.
Anlaşılan siz bayağı bir seviyorsunuz Melek Hanım'ı.
Ne bana ne başkasına bir kötülüğünü görmüşlüğüm olmadı bugüne kadar.
Melek Hanım'a sizden de onay çıktı yani. Belli.
Dedim ya kızım, bu onların bileceği iş.